Merhaba arkadaşlar, Schafer'da pişirme ürünlerinde tencere ve tavalarda %10 indirim var. Tek tek güzel resimlerle bakalım. Galaxy Tek yanmaz yapışmaz derin tencere 20 santim genişliğinde ve kapaklı, cappuccino renginde 170 TL. Galaxy Tek yanmaz yapışmaz basık tencere de var. Buna karnıyarık tenceresi de diyorlar. 30 santim genişliğinde 230 lira. Schafer Adel derin çelik tencere. Bu da arkadaşlar yine cam kapaklı ve inox. 119 lira. Ben küsuratları yuvarlıyorum. Savor yanmaz yapışmaz tencere seti var. Bakıyoruz. 3 tane boy boy tenceresi, bir tane de tavası 330 lira. Bence bu set gayet mantıklı ve güzel bir fiyat Schafer fiyatlarına göre. Adel basık çelik tencere, bu da iki parça 198 TL. Şimdi Schafer'ın düdüklü tencereleri de çok hoş. Tempo serisinden iki tane tencere var. Biri 6,5 litrelik düdüklü tencere, diğeri de 4 litrelik tencere 476 lira. Galaxy serisinden düdüklü tencere ise 6,5 litre hacminde ve fiyatı 405 TL. Schafer Gastronomi granit yanmaz yapışmaz tencere seti 7 parça dediği 3 tane küçüklü ve büyüklü tenceresi var. Bir tane de granit tavası var. 899 lira arkadaşlar, renkleri güzel. Hexa yanmaz yapışmaz basık tencere 28 santim genişliğinde gül kurusu renginde 143 lira. Essen yanmaz yapışmaz tencere seti. Bu da arkadaşlar mutfağınızın temel iki ihtiyacı, bir karnıyarık tenceresi, bir de hep sürekli kullandığımız tava var. İkisini almak isterseniz 165 lira ödüyorsunuz. Tempo düdüklü tencerenin 4 litrelik olanı var. Biraz daha küçük olanı. Gül rengi ve siyah renk karışımı hoş bir duruşu olmuş. 248 TL. Jüpiter yanmaz yapışmaz tencere seti. 4 tane tencere var arkadaşlar. Boy boy lacivert renkli 899 lira. Grau yanmaz yapışmaz döküm tencere seti var. Döküm tencereleri biliyorsunuz Lava markasından ama Schafer'da da varmış. 3 tane tencere kapaklı, yani 6 parça mor renkli 349 TL. Schafer'ın çelik çeyiz seti var. Çeyizlik düşünen hanımefendiler değerlendirebilirler. Neler var? Çaydanlık var, düdüklü tencere var, normal tencereler var. Bir de cezve seti var, standlı 1500 lira. Grau yanmaz yapışmaz döküm tencere seti 7 parça. 3 tane tenceresi cam kapaklı, bir tane de tavası var. 599 lira. Schafer'dan Jüpiter yanmaz yapışmaz derin tencere 22 santimlik, deseni gerçekten çok hoş ve orijinal bir desen. Kulpları böyle altın yaldızlı gibi, dış kaplaması da çok ilginç olmuş. 219 lira. Harmony granit kaplama tencere seti 3 tane boy boy tenceresi var. Bir tane de tavası var. 599 lira fiyatı. Şimdi Compact Nature farklı farklı düdüklü tencerenin farklı serileri var Schafer'da. Bu da Compact Nature düdüklü tencere seti ikili. Bu da 630 lira.
Bunu diğer markalarda çok görmüyoruz. Parlatıcı çelik bakım seti varmış. İki parça, bir bezi bir de böyle kremi gibi, jeli gibi bir şey, 18 lira. Cohouse yanmaz yapışmaz tencere seti 7 parça, siyah ve bakır renkli 810 lira ama gerçekten yani Karaca'ya göre Schafer'ın tencere tasarımı, dizaynı konusunda bir adım önde olduğunu ben kendi şahsi kanaatim olarak söyleyebilirim. Schafer Cookhouse çelik tencere seti 6 parça, gümüş renkli 225 TL. Cookhouse'tan çelik tencere seti 8 parçalık, bu da 330 lira. Ganze Praxis çelik çeyiz seti 14 parça. Arkadaşlar düdüklü tenceresi de var. Boy boy tencereleri de var. Çaydanlığı da var ama tavası eksik, 999 lira. Basık çelik tencere 30 santimlik 189 TL. Bir de 32 santimlik büyük tencere var. Bu da 225 lira. Aşure tenceresi de olabilir. Gastronomi granit basık tencere ilginç bir duruşu var. 26 santim genişliğinde 265 lira. Gastronomi granit derin tencere böyle kare de değil, yuvarlak da değil, köşeli gibi ilginç bir şekli var. 265 lira. Schafer Vals çelik tencere seti 8 parça. Gördüğünüz ürünler arkadaşlar boy boy 400 TL. Schafer Exclusive düdüklü tencere 6 litrelik füme. Yalnız bu tutma yeri birazcık kaba gibi durdu. Bunu nereye koyacaksınız mutfakta, dolaplarda? 499 lira. Yanmaz yapışmaz double grill çift taraflı tencere diyorlar buna. 198 lira. Schafer Premium yanmaz yapışmaz derin tencere 24 santim genişliğinde 200 TL. Şimdi az önce hatırlıyorsunuz bu tencerenin dış kaplaması çok hoşumuza gitmişti. Eğer çok beğenenler varsa 4 tane tencere 8 parçalık takımı da var, 899 lira. Basık tencere gastronominin biraz daha koyu renkli olanı 265 lira. Basık tencere 26 santimlik 110 TL. Çelik derin tencerenin 18 santimlik olanı da var. Böyle mini küçük bir tencere 66 lira. 4 ve 6,5 litrelik Galaxy serisinin düdüklü tencere seti var, 585 lira. Klasik düdüklü tencerenin 7 litrelik olanı var. Bayağı bir büyük, 229 TL. Exclusive düdüklü tencerenin 4,5 litrelik olanı 479 lira. Gastronomi granit derin tencere 20 santim genişliğinde 235 TL. Schafer Mamma Mia çelik çeyiz seti 15 parça inox tencereleri var, cezvesi var, çaydanlığı var. Çaydanlığı da hoşmuş, 799 lira. Eco Granit tencere seti 7 parça, 3 tencere bir de tavası 540 TL. Bunun da rengini çok beğendim. Schafer Gourmia granit tencere seti 7 parçalı kahve ve siyah renkli. Hoş renk uyumu arkadaşlar. Schafer Eco Granit basık tencere 24 santim genişliğinde 109 TL. Mini kaçarola çelik tencere 16 santim genişliğinde 60 TL. Terra yanmaz yapışmaz tencere seti 4 parça 176 lira.
Eko Granit tencere seti 7 parça arkadaşlar. 3 tane tencere, bir tane tavası 540 TL. Schafer Gaz Şef döküm derin tencere 20 santim genişliğinde 2 parça 379 lira. Bu da arkadaşlar kırmızı renkli olan yine döküm basık tencere, bayağı bir ağır tencere ama malzeme olarak da güzele benziyor. Fiyatı da tabii 429 lira. Yanmaz yapışmaz derin tencere 24 santim genişliğinde kapaklı şekilde 195 TL. Schafer Favorit çelik tencere seti var arkadaşlar. Bu da bir tane basık tencere, iki tane de derin tenceresi 220 lira. Bunun da fiyatı gayet güzel. Ve son ürün Trendy çelik tencere seti 4 tane tenceresi kapaklı 8 parçalık. Bu da 799 TL. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.